Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Nerede arkadaşlar bu sefer bugün arkadaşlar gene D L S yirmi üçteyim her zamanki gibi. Bugün Hull City ile oynayacağız. Bakın rakipte Ozan Tufan var, Jones, Figueiredo var adamlarda. Kesinlikle Fenerbahçe'ye Fenerbahçe orta sahaya gol atmıyor. Ama o Figueiredo değil herhalde, evet. T T var. Malatya'daki herhalde. Ama ben Hull City'de en sevdiğim kişi şu an kadrolarında Ozan Tufan arkadaşlar. Neyse. Başlayalım şimdi. Kalecileri de altmışlık. Ama bizim kaleci daha iyi. Bizimki yetmiş. Hull City kolay ya.
Not surprisingly, there's a huge crowd for the meeting of these two sides.
Zaten lideriz arkadaşlar. Aa, yağmurlu bir de.
This then, how the home team is lining up.
Hadi bakın yirmi iki kere şampiyon olmuşuz. Şampiyon.
This is the selection for the away side.
Aa, biz başlayacağız Balkovic.
So we're off. Which way will this game go? That's good link-up play.
Ben bir keresinde arkadaşlar eskiden Şampiyonlar Ligi'ne Şampiyonlar Ligi diyordum. Öyle.
Confident pass.
Şimdi uy Sterling. Koş, koş oğlum. Hocam artık size de bütün hakemler faul vermiyor ya.
He's read that one absolutely perfectly.
Onlar faul yapınca rakip.
Is this the moment? Oh, the keeper's blocked that one.
Aga be, nasıl kurtardı lan? Bu Hull City zaten bütün her, her şeyimizi aldılar. Ozan Tufan'ı, Pelkas ama Pelkas kiralık.
Aim towards a penalty spot.
Hoca penaltı de, ay spiker sanki penaltı dedi.
That one has gone out of play.
Ben öyle duydum. Haydi oğlum. Uy, çok iyi bir pas.
Oh, here's Ayew.
Sterling, Ram, oradan sağ. Oradan. Koş.
He's found an opening.
Aa, biz de lan. Lan Allah ya, almış topu ya. Lan kaleci de ne kadar iyi ya. Adam Muslera gibi aynı.
Finds his teammate. Good ball.
Koş. Lan Ozan Tufan'a faul yapmak istemiyorum.
Good distribution.
Ozan Tufan'ı çünkü ben seviyorum abi. Eskiden Fener'deydi, bir de Fener'de çok güzel goller atıyordu.
He steps up to steal the ball.
Şarkısı da Amsuri Gotto'da. Neyse videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi geri geldim. Gene Aras geldi odaya.
And the team swap possession again.
Ayew. Adamların defanslarına bak.
He did well to win the ball back. That's a rash challenge there.
Ya hocam hiçbir şey yok ya. D L S yirmi üçte bütün hakemler salaş, salakla, ay, salaklaştı.
Passed well.
Vallahi artık D L S yirmi üç sileceğim. Bu ne ya?
Really well played.
Onlar faul yapınca faul vermiyorlar. Biz faul yapınca fo-, faul veriyorlar. Bu hakem, bu hakem acaba Hull City mi?
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Olabilir bence arkadaşlar.
What a well-timed tackle.
Ya hocam hiçbir şey yok ya.
At the Striker's feet.
Uy!
He must score.
Gol! Ayew! Ayew atıyor bir sıfır.
Let's see a replay of that crucial goal.
Ayew! Ayew! Çok iyi sıyrıldı. Kaydı ama şey yapamadı. Ayew sıyrıldı öyle. Foul yapamadı. Ozan Tufan. Oradan heh, Tafhusi de. Hocam ilk yarıyı bitir. Hocam bitir.
And it's half time then.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı bitti şimdi. İlk yarı. Şimdi ikinci yarı soyunma odasına e, soyunma odasına mutlu gidiyoruz arkadaşlar. Ya bir geç şu reklamı ya. Şöyle. Lan ne değişikliği yapsam. Durun arkadaşlar. Video durup geriliyorum gene, kusura bak. Evet arkadaşlar, şimdi geri geldim. Şimdi değişiklikler. London. Anderson.
This team have made changes.
Değişiklikler yaptım. Zaten Hull City başlayacak.
Looks like they're really going for it in the second half.
Ha, Hull City de değişiklik yapmış.
Jones. That's nicely played.
T T. Ha bak T T gol atma sakın.
They've taken it down the wing.
Gol atarsan seni sevmem. Tete'yi de seviyorum arkadaşlar. Malatya'da en sevdiğim kişiydi eskiden.
He should have been on target.
Kazma ya. Kimdi lan o? Konu bu kim be? Tanımıyorum. Ama sanki bir yerden duymuştum adını arkadaşlar. Çok tanımıyorum da Hull City'den. Tek Ozan Tufan, Tete, Pelkas falan.
He's headed the ball forward.
Acaba Pelkas yedeklerde mi ya?
And he's won it back for his team.
Adam yok vallahi. Ayew.
Confident goalkeeping there.
Aa, serbest vuruş.
There can be no complaint.
Kırmızı kart be.
A straight red.
Kırmızı kart be. Kırmızı kart. Aa, Ozan Tufan çıktı. Serbest vuruşu Balkovic kullansın. Aga be, giriyordu.
Oh, so close.
Balko Balkovic ama iyi kullanıyor arkadaşlar serbest vuruşları.
And the manager's making a change here.
Aa, Adama Traore girdi oyuna. Adama Traore'yi sanki bir yerden tanıyorum. Aha!
Surely now.
Gol!
What a great goal.
<laughs> Büyük bir hata.
That's his second goal.
Paris maçında da yapmışlardı bu arada hata. iki sıfır. Adamsın be.
We need to see that goal again.
Kim lan o? Kim verdi bana pası? Ha? O dört numaralı bir tane oyuncu. Baksana abi.
And the coach is changing things round.
Bu golü atmak abi. Bu, bu golü zaten herkes atardı aşağı uzun yirmi falan. Aa, Pelkas girmiş oyuna.
Looks like the opposition Are still trying to get back into the game.
Şimdi Sterling. Koşalım. Şu an kırmızı kartla yeniyoruz.
Goodness.
Aa, hayır. Şu an kalbim kırıldı gerçekten. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
That's good link-up play.
Neyse. Hadi. Lan.
This team are really going for it.
Hay senin ben vereceğim pasa. Ay şuradan da maviş ötüyor. Maviş tamam maviş. Maviş zaten aklı fikri hep ötmek arkadaşlar.
The striker picks it up. What an opportunity!
Gir lan artık.
Got under that a bit too much, I think. And the manager's making a change here.
Sıkıldım ya. Maviş dur ötme öt ötme ötme ya ötme dedim.
The manager will be delighted with his performance.
Lan maviş yeter.
Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now.
Şimdi arkadaşlar.
Easy for the goalkeeper there.
Ha sustu. Şimdi kaleci de. Bu video vallahi çok olmadı ha.
Headed on.
Lan gene mi ötüyorum maviş? Şurada kim var? Rondon.
He must score, surely.
Lan lan gol be!
And that's his third. A great head.
Ayew.
And his teammates will join him to start the celebration.
Hat-trick yapmış lan Ayew. Ayew hat-trick yapmış adam.
Great goal there.
Lan kaleci ilk başta tutmuş sonra bırakmış sonra da boş kaleye bap golümü attım. üç sıfır yaptım. Uy Pelkas'tan şimdi hatalı bir pas.
They have the ball again.
Aa, adamsın be Pelkas.
It could be a chance here. And there it is.
Abi Hull City vallahi.
Goal.
Vallahi adamsın Hull City.
Four goals for this player.
Bütün oyuncuları vallahi pası veriyor.
He's unstoppable.
Pelkas bile pas verdi vallahi. Vallahi. Bu golü de attık dört sıfır. Rahat rahat goller atıyoruz.
Well, the fourth official has indicated four minutes of stoppage time.
Yani bu maç çok sinirlenmedim. Çünkü çünkü dört tane gol attık.
And we're into stoppage time now.
Öyle söyleyeyim size. Adama Traore. Faul mü? Ha, faulmüş. Ya bıktım abi şu faullerden ya. Ya maviş tamam maviş. Maviş de zaten yaramaz bir kuş biri.
Confident pass.
Jones. Pelkas. Pelkas'a. Bravo Zolotic. Ve maç bitiyor.
And there we have it. Goals flying in today from the winning team.
Maçın kazananı Dreamfield, yani biz kazanıyoruz arkadaşlar.
They'll be celebrating in style tonight.
Biz biz dört sıfır yendik vallahi. Dreamfield dört.
Well, that's definitely the right choice for me.
Andre Ayew abi çok iyi oynadı ya bu maç.
He put in more than a hundred percent, and the Man of the Match award is well deserved.
Adam baksana dördünü de Andre Ayew atmış ya. Baksana ya. Adam gibi adam ya. Adam Hull City'nin zaten arkadaşlar kırmızı kartları da vardı adamların. Biz yenmemiz zaten yüzde bir milyon arkadaşlar. Yendik ki zaten. Toplan, toplan oynama en çok Hull City oynamış elli bir, biz kırk dokuz. Neyse arkadaşlar bir, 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 bir videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın. Abone ve bildirimleri açın. Bu arada e, küresel mücadele kupasında elendik. Ama burada iyi takımlar var bakın.
Barcelona, Real. Şu an bir bu, bu ben bununla el, eğlenmiştim. Yani videosunu çekmemiştim. İnşallah Barcelona yenir burada arkadaşlar. İntikamını alır. Bakın sadece Burnley, Barcelona, Barcelona, Liverpool, Real Madrid var. Bunlar var sadece. Ya bence aralarında bence Barcelona şampiyon olur arkadaşlar. Ben öyle diyorum. Bence Barcelona ile Real Madrid finale kalır. Yarı finallerde. Neyse arkadaşlar bir, bir videomuz olursa yanında açıkta şükür. Ama Bronz Kupa'da hala Bronz Kupa'da hala eğlenmedim. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atın, abone, abone olun ve bildirimleri açın. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Sevgilerlesiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Abone olmayı hiç unutmayın. Bir de like atmayı. Kendinize bakın. Kendinize bakın. Benim için abone olmak ve like atmak önemli. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.